Babalardan para gelir babalardan vaka kaldın Hayır ben sana bakmam sanki Van Damme damarıma para basacağım Rapa pam pam müzik yüz pam Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler donuna de, kadar aldım Seni kurtaran kendini kaptırır ne bir kan kan kalır gerine bir DNA an Seni alamam senin kadar alttan izliyorum seni şu andan Sesini yorum sana ölü kadar alttan basamaklar attırır o kadar pam Pula kula gerek yok bu pusula kan kan Ödürürken yaparım satu Seni arasa da bulamaz biri canım ben benzemem başkalarına bu nadir kan Para para akar arar kasalardan beyaz yaka ben bahsetme yasam Dışı Dışım ve senin gibi kancan İçim silah gibi gel gürültüme katlan Kurut ben bir anda yaşartan Beş saniye de yaşadığın yaşadığım binadan Vahşi arın suyum gelir familyamdan son senin kendini nereden bilmem oradan Babalardan para gelir babalardan Baka kaldın hayır ben sana bakmam Sanki bandam damarıma para basacağım Rapa pam pam yüz iki yüz, rap, pam, pam Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz Dediler donuna kadar aldım seni kurtaran kendini kaptırır Ne bir kan kan kalır yerine bir DNA Yalan at kim ödür bu devirde yalandan Ama acil ayrıl o Beni eleştirirken sen telefondan yeni yat çekiyorum suya dalamandan Şansa Senin başarını alacak suda dalga Beni senin Lanetle üzerime doğru Dans etmem gerekiyor oğlum Fark etmem. Oğlum. Etmem. Oğlum. etmem gerekiyor oğlum Dans etmem gerekiyor oğlum Dans etmem gerekiyor oğlum Ben seni bilmem benim için doğru Karışır ışıkları seçmiyor yoruldum Gözler, Gözler her şeyi anlatır oğlum insan yaşar unutur hep aynı Unutulma sakın yine bana Gözler her şeyin aynısı oğlum Bu da diğerlerinin aynısı oldu Şeytanı harlayan ateş Ah ateş o bebek yaşıyor Aynalara hapis abartı beş sanladı Gerçekten Hak ediyor oğlum Sarhoşken Çok kez kayboldum Harbici şansa sar oldum Sen günle ben savaşa boğuldum Gerçekten Hak ediyor oğlum Sarhoşken Çok kezim kayboldum Harbici şansa yaşar oldum